Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün de biz burada kek yapacağız. Zebra kek yapacağız, iki renkli. Dört tane yumurtamı kırdım. Bir bardak da şekerimi boşaltacağım. Arkadaşlar yumurtayla şekeri çırptım, köpürdü, güzel köpürdü. Bir bardak da yağ koyayım. Bir bardak da süt koyayım. Arkadaşlar az çırptım. Ee, köpüğü sönmesin diye. Burada da iki bardak unum var. Bir kabartma tozu, bir de vanilim var.
Arkadaşlar bununla çırpıyorum. E, mikserle güzel kabardı. Sönmesin diye bununla çırpıyorum. Fazla çırpmayacağım. Bunu yedirirsem yeter. Arkadaşlar kekimi ikiye böldüm. Hazırladım. Kek harcını ikiye böldüm. Yarısını buraya, yarısını buraya koydum. Buna iki kaşık da kakao koyayım. Arkadaşlar kekimiz pişti. Kekimizi çıkardık. Güzel kabarıp pişti. Şöyle keselim.
Şöyle kesseydim daha farklı olurdu ama böyle kesmek istedim. Tabağa koymak için şöyle. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber böyle kek yaptım. Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.